Herkes beni deli zannediyor. Aklın ötesinde akıllıyım. Peygamber ölüm riskine girmiş. Hapis riskine girdim diye beni deli sayanların aklına şaşarım.
Bir tek yüzüm var. Anadan doğma anti-Kemalist. Anadan doğma şeriat-ı garra-i Muhammediye'nin fedakarıyım. Allah'ın diniyle harbeden, Allah'ın ayetine safsata diye, Kur'an'a Arap uşağının yavesi diye sayayım mı daha sana? Sabaha kadar saysam bitmez. Ebu Cehil'i al, Firavun'u al, ne yapmış? Hak teessüs edecek diye engel çıkarmış. Bu ne yapmış? Müesses hakkı yıkmış. bin dört yüz yıllık emeği heba etmiş. Daha bundan sonra bir kafir gelecek de hilafet mi var? bin dört yüz sene devam edebilmiş başka bir müessese mi var? Onu yıkacak da onun kadar şerefyab olacak e, küfür namı hesabına. Var mı böyle bir şey? Var mı Osmanlı cemiyetindeki gibi ahlaklı bir milletle onu bu maskara maçlarda ömür tüketen, bir şarkıcıyı havaalanında karşılayan rezil bir gençlik haline getirecek?
Bu yirmi üç Nisan ki tarihin dönüm günü, kan içici sultana Hakan'a ölüm günü.
Ya bunu söyledik. Kan içici sultana Hakan'a ölüm günü. Ulan o Hakanlar sana bu vatanı bağışladı. O Hakanların gayreti diniyesi olmasaydı sen şimdi Orta Asya'daydın. Peygamber Mekke'den Medine'ye kaçtı diyor tarih kitabı ya. Osmanlılar bunu müfarakat buyurdu derler. Müfarakat buyurdu nerede? Kaçtı nerede? Üslup bile hakaret. Bir Allah'a inanmak siyasetin icabıdır diyor mektep tarih kitabında. Allah, din, peygamber düşmanlığı yaparak nesilleri yetiştirdiler. İlk demokrasiye geçişte seçimi kaybettiler. Tutmadı. Küfür maya tutmadı. Şimdi onun çılgınlığını yaşıyorlar.
Onun koyduğu hükümle kıyamete kadar bu millet yaşayacak. Nah yaşar. Dövünün dövüneceğiniz kadar. Hiçbir faydası yok. Değiştirilemezmiş. Bu değiştirilemez denilen maddeyi değiştirirsin. Onu da değiştirilemeyeceğine dair bir şey yok ya. O engeli kaldır, ondan sonra da onu değiştirir, maşatlığını atarsın.
Hangi Yunan'ı denize döktün? Yalan. Hiç aslı faslı yok. Hangi yedi düvelle harbettin? Çanakkale'ye geldin, İngiliz'i görünce zınk durdun. İtalyan Antalya'dan kendi çekildi. Fransız Antep'ten birkaç Kuvayi Milliyecini de yedi. Dayakla çekildi gitti. Hani yedi düvel? Ey Mustafa Kemal ve ey müdafileri, ey avanesi. Hangi yedi düvelle harbettiniz? Bana söyler misiniz? Yeter bu palavralardan bıktık. Aman kabus. Yeter. Başka bir sual sor, bırak Kemal'i de. Sakın Fethullah'ı da sorma. Usandım. Bu rejim yıkıldığı zaman tarihte ben de hayattaysam şunu iddia edeceğim. Ey Kemalistler,
Bu milleti teslim aldığınız şekliyle teslim edin. Maskaraya çevirmişsiniz. Cağaloğlu'ndan aşağıya böyle fesle yürüyordum. Dudakları boyalı, başı açık, kıçında kot pantolon, tırnakları ojeli, ciğer yalamış gibi bir kadın. Başını salladı da Atatürk seni görseydi dedi. Kahırlı bir şekilde yani. Aa ne günler kaldık, Atatürk olsaydı seni görseydi. Dedim ki Atatürk kiracı, ben sana mal sahibini söyleyeyim. Fatih seni görseydi hangi milletten olduğuna hükmederdi. Allah bu milleti hüviyeti asliyesine çevirsin.
Amin.
Allah bu milletin hüviyeti asliyesine çevirmesinde bizlere de belagan ma bela hizmet nasip etsin.
Amin.